Sevgili izleyenler, şu an Göksun'dayız. Sizler için Eskimo yaşam tarzını yerinde inceliyoruz. Şu an gördüğünüz gibi bir Eskimo evindeyiz. Eskimo halkından bir beyefendi yanımızda. Evet Akif Bey, neler söylemek istersiniz?
İşte gördüğünüz gibi burası Eskimo evimiz bizim. Burada biz yaşam yaşamaya çalışıyoruz. Göğsünde de biliyorsunuz kar üç metre aşağı olmuyor Allah'a çok şükür. Yağdı bu sene gene. Biz de yaşamsal e, faaliyetlerimizi geçirmek için yine buraya Eskimo evimizi yaptık.
Evet.
Yaza kadar burada eğlenecek işte.
Ailece, ailecek burada mı kalıyorsunuz Akif Bey?
İnşallah. Ailecek çoğu çocuk, ehliyel burada yatıyor. Kalkıyor.
Evet.
Yiyor, içiyor, yatıyor.
Siz Göksun'un Eskimo'susunuz.
Göksu'nun Eskimo'suyuk biz.
Evet. Evet sevgili izleyenler, izlediğiniz gibi çok ilginç görüntülerle sizlerle tekrar birlikte olacağız.